Şimdi içerikle ilgili uzun süredir görüşlerini zevkle dinlediğim teknoloji yazarı. Çok sessizdir, kendini hiç anlatmaz ama Türkiye'de bu içerik konusunu, teknoloji konusunu en iyi bilen kişilerden biridir sevgili Ersu Ablak. Kendisinin bu alanda zaten şirketi de var ama yazılarını da özellikle izlemenizi tavsiye ederim. Hep yalan haberlerden, fake news'den bahsediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Fake news çağında oltaya gelmemek başlıklı bir şey hazırladı bize Ersu. Hoş geldin Ersu.
Evet. Hoş bulduk Profesör.
Sunumun süresince dilersen ben arada olmayayım. Akışı bitirdikten sonra sorularda buluşalım.
Tabii ki nasıl isterseniz, yani isterseniz girebilirsiniz araya.
Tamam.
Hiç sorun değil, çok iyi olur. Ben başlıyorum o zaman.
Evet, tabii buyurun.
Tabii ki. Şimdi fake news kavramı 2015'ten sonra, 2016'dan sonra iyice hayatımıza girdi. 2017'de de yılın kelimesi seçilmişti. Fakat esasına bakarsak bunun geçmişi çok daha önceden, çok daha önceye dayanıyor. Şimdi size birkaç tane örnek vereceğim ama ondan önce bir haber nedir? Onu konuşmak lazım. Ben uzun süre Hürriyet'te vefat etmiş şimdi Yurtsen Atakan'ın çömezliğini yaparken öğrendim haber nedir, nasıl yazılır diye. Ve haberin gerçekten hepimizin temel can damarlarından bir tanesi olduğunu o zamanlar idrak etmiştim. Çünkü haber size herhangi bir olayın, özellikle yakın bir zamanda geçen bir olayın, değişen durumun o konu hakkındaki bilgilerini tam olarak derleyip size sunan bir bülten ve siz bu bülten sayesinde esasında katıksız gerçekleri öğrenip ondan sonra da bilgilenmiş bir şekilde kendi hayatınızla ilgili kararları alabiliyorsunuz. Dolayısıyla haber herkesin hayatını devam ettirirken doğru kararları doğru zamanlarda alması için en önemli olgulardan bir tanesi. Fakat katıksız gerçek derken neden bahsediyoruz? Burada habercilikte yani herkesin bildiği, hatta işte Cüneyt Özdemir'in de kendi programında kullandığı 5L1K kuralı vardır. Bu kurala uyan bir habere, yani bu kurala uyan bir metne esasında doğru haber denir. Bu da ne? Konumuz nedir? Amacı nedir buradaki insanların veya bu haberin? Nasıl, nerede, ne zaman ve kim soruların cevabını veren metindir haber. Bunlara doğru cevap verdiğiniz zaman gerçeğe ulaşırsınız ve gerçeği insanlara iletmiş olursunuz. İnsanlar da 5L1K kuralına uyan bir haberi okudukları zaman ne zaman, nerede, kiminle, ne yapacaklarını daha iyi bilirler. Bu reklamcılıkta da esasına benzer. Yani reklamcının amacı da sonuçta insanlara doğru bilgiye ulaştırmak. Kendi satın alım seçimlerini yaparken en doğru karar vermelerini sağlamak.
Şimdi peki fake news nedir? Bunu düşünürken her zaman biz doğru haber nedir'e gidebiliriz. Yani 5 tane 1K kuralına bakabiliriz. Fake news esasında kısaca bu 5 N ve 1K'nın biraz ya da tamamen çarpıtılmış halidir diyebiliriz. Bunlardan herhangi bir tanesini alıp değiştirmek ya da tamamını değiştirip yeni bir haber yazıldığı zaman buna genelde fake news ya da sahte haber deniyor. Ve ağırlıklı olarak da son zamanda siyasi görüşleri etkilemek için ya da bizde Zaytung olduğu gibi şaka haberler yapmak için kullanılıyor. Bunun pek çok farklı çeşidi var. Bazıları zararsız, bazıları biraz daha insanlığa zarar veren türde. İşte hiciv veya parodi dediğim gibi Zaytung gibi hani haber gibi duyuluyor ama esasında haber olmadığını okuyunca anlıyorsunuz ve size komik geliyor. Yanlış, bundan sonrakiler hani yanlış bağlantı, yanıltıcı içerik ve yanlış bağlam. Bazıları insanlar istemeyerek, bazen de isteyerek bir yere sizi yönlendirmek için bunları kurguluyorlar. Yanlış bağlantı, mesela bir görsel var ve bu görselle altında yazılanların bağlamı yok. İşte diyelim görselde vurulmuş birini göstermişler ama altında işte bir festivalden bir şeyler diye metinler var falan. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Sahte içerik gerçek kaynakların kimliğine bürünüldüğünde ortaya çıkıyor. Yani birisi ben Fatoş Karahasan'ım diye etrafta insanları arayıp onları yanıltıcı şeyler söyleyebilir. Ya da Fatoş Karahasan hesabına ayrı bir hesap açıp orada sizinle ilgili yanlış haberler verebilir. Manipüle edilmiş içerikte genelde Photoshop'lu görseller kullanıldığını görüyoruz. Uydurma içerikte de tamamen hiç gerçeklikle alakası olmayan şeylerden bahsediyoruz. Bunların çeşitlerini anlamak esasında kendimizi bunlara karşı korumak için alacağımız yöntemlerden bir tanesi. Bunları öğrenirsek iyi olur. Biz esasında Türkler olarak bu fake news kavramı Amerika'da özellikle hani 2015'ten sonra geldi ama Türkiye'de de asparagas olarak biz bunu duyuyorduk. Yani hep böyle kulağımızda asparagas diye bir şey vardır. Politikacılar çok sık kullanır bu asparagas diye. Asparagas'ın da geldiği yani ilk haber de bu haber. Esasında bu tam bir fake news haberi. Diyor ki Amerikalı kız Türk sevgilisi bir gecekonduda yaşıyor. Ve burada kullanılan görselde işte hanımefendi var, gitar çalan Yağız Türk gencimiz var. Ve kendi derme çatma gecekonduların üzerinde az para gaz yazmışlar. Bu haber Hürriyet'te o dönem satış patlamalarına sebep oluyor. İnanılmaz bunun böyle ayrı ayrı tefrikaları var. Farklı farklı yerlerde röportajları var. İşte İstanbul'u geziyorlar, Yabancı kız işte Betty inanılmaz mutlu oluyor. Sonra işte annesi geliyor, beyefendiyle tanışıyor vesaire. Böyle bir takım maceraları devam ediyor. Fakat diğer gazeteler çok büyük tiraj kaybına uğrayınca bu insanları Betty'yi ve beyefendiyi bulmaya çalışıyorlar ve buluyorlar da. Ve sonunda ortaya çıkıyor ki esasında Betty bir Türk kızı. Hani bu bey de gazete tarafından <laughs> kiralanmış bir müzisyen. Ve daha sonra diğer gazeteler işte hani Azbaragaz'dan Asparagas haberler diye bir büyük manşetler atarak esasında dilimizde ilk defa yalan haber asparagas şeyini, denklemini oturtuyorlar. Yani niye yurt dışına çıktığınız zaman yalan habere, fake news'a asparagas denmiyor diye düşünürseniz bu tamamen milli bir kelime olduğu için. Fakat her zaman ve her mecrada fake news var. Yani ta milattan önce 13. yüzyılda Büyük Ramses kazanmadığı bir savaşı ben kazandım diye tabletlere yazdırıyor. Bütün dua edilen dini mekanların duvarlarına gördüğünüz gibi kendi resimlerini kaktırıyor her tarafa. Fakat anlıyoruz ki esasında yapılan anlaşmadan Hititler ve Mısırlılar tam bir çıkmaza girmişler. Savaş beraberlikle bitmiş. Fakat Ramses ben bütün rakiplerimi öldürdüm, bitirdim diye kendi halkına o sırada yalan haberler iletmekteymiş. 1835 yılında gazeteler çağına geldiğimizde tablet çağından ayda yarasa ve insan karışımı varlıklar haberleri var. 1835 yılında Amerika'daki Sun gazetesi bu haberi yayınlıyor. Bir ay, bir buçuk ay boyunca satışları bayağı iyi arttıktan sonra oraya gelen bir müfettiş sayesinde bunun yalan bir haber olduğu anlaşılıyor. Gazeteye büyük bir ceza kesiliyor. Radyo çağında hepiniz duymuşsunuzdur bu Orson Welles'ın War of the Worlds zin oyununu sanki bir gerçek habermiş gibi radyoda okunması sonucunda insanlar sokağa çıkıyorlar. Bir uzaylı istilası var mı gerçekten diye. Ve 2 gün sonra bile dışarıda hala korkmuş insanları polis evine götürmeye çalışıyor diye çeşitli gazetelerde bu olayın haberi yer alıyor. Televizyon çağında ise hepimiz hatırlıyoruz. Gerçeğimizi belki hatırlamıyoruz, bilmiyorum. Şu anda genç reklamcılar <laughs> bunları televizyonda seyretmişlerdir herhalde gene de. Irak'ta kitle imha silahları var diye bir savaş hazırlandı ve esasında böyle silahlar olmadığı belirlendi. Hepimiz hatırlayacağız, yani bu her akşam, her haber bülteninde bize bu sunulmuştu. Sosyal medya çağında ise en yakında gene Amerikan seçimlerinden Cambridge Analytica'yı hatırlıyoruz. Facebook üzerinden milyonlarca Amerikan seçmeninin bilgilerine ulaşıp onları manipüle edecek her birine birer birer farklı esasında kendi share etmeleri daha büyük potansiyeli olan rakibe karşı onları bilecek haberler göstererek seçimlere müdahil oldular diye ve bunu sadece Amerika'da değil pek çok farklı ülkede yapmışlardı. Fakat biz gene de dediğim gibi yani 2017'de yılın kelimesi seçildi. Neden daha önce değil de bu zaman? Çünkü sosyal medyanın büyük bir çarpan etkisi var. MIT'de Sinan Aral diye mutlaka hepinizin takip etmesini istediğim bir Türk bilim insanı var. Onlar sosyal medyada içerik araştırmaları yapıyorlar. Ve uzun süren, yani yaklaşık 2,5 senenin sonunda çıkardıkları araştırmaya göre sosyal medyada sahte haber ve içerikler doğru haberlere nazaran tam 6 kat daha hızlı yayılıyor. Bu 6 kat daha hızlı yayılması bir de hani sosyal medyanın zaten hızlı doğasına baktığınız zaman yani gazete ve televizyon çağından eksponansiyel oranda yanlış haberlerin daha hızlı yayıldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Birkaç tane örnek vereyim. Bu çok yakın bir örnek. Hatta 2 veya 3 gün önce oldu. Hulki Cevizoğlu bu videoyu paylaşarak Kanada-Rusya arası kutup bölgesinde dün çekildiğini ve yılda bir defa olduğunu ve 30 saniye sürdüğünü söyledi. Yani bu Hulki Bey tabii ki bunu belki doğru olduğunu düşünmeden çok enteresan, hani güzel bir şey diye paylaştı ama esas enteresan konu şu, yani internet çağının ilginçliği. Nevzat Tarhan da, o da başka bir profesör ve bir üniversitenin rektörü kendisi. Bunu paylaştı. İnsanlardan gelen yorumlar, negatif yorumlar sonrasında bakın hepiniz yanlış söylüyorsunuz, esasında doğrusu budur diye sağdaki paylaşımı yaptı. Fakat sağdaki paylaşımın altında çok açık bir şekilde bunun bir animasyon olduğu yazıyordu. Ve yani bu iki örnek esasında bizim hiçbirimizin gerçekten herhangi bir direnci esasında olmadığını gösteriyor. Yani ne kadar profesör olalım, ne kadar üniversite dekanı, rektörü, osu busu olalım. Böyle çok enteresan bizim bam telimize dokunan bir şey geldiği zaman hepimizde bu çabuk hareket etme eğilimi var. Başka örneklere bakacak olursak yakın bir zamanda hatırlıyorsunuz Gezi zamanında bir Kabataş saldırısı hadisesi vardı. Kabataş saldırısı 52 saniye oldu diye koskoca gazetede bir manşet var ve böyle ballandıra ballandıra esasında olmayan bir saldırının olduğunu anlattılar. Yakın örneklerden bir tanesi, bu da 2-3 gün önce daha popüler oldu. Nobel ödülü sahibi bir profesörün gene aşı, yani bu Covid-19 aşısı olan herkesin 2 yıl içinde öleceğini söyledi diye bir haber böyle birden bütün Türkiye'deki WhatsApp'ta, sosyal medyada, Facebook'ta özellikle yoğun bir şekilde yayıldı. Sağda zaten İbrahim Melih Bey var. O sürekli bu tip haberler yapıyor. Buradaki gösterdiği derenin esasında hani Kurbağalı Dere diye bilinen dereyle alakası yok, bambaşka bir yer. Kendisi az önce hatırlayacaksınız, hani farklı tipler vardı. Onlardan görselle içerik uyumsuzluğu kuralını ihlal edip bize böyle bir fake news hazırlamış. Peki bunlar neden? Yani bunların hepsi esasında çok paylaşılan, günlerce konuşulan şeyler. Peki bunlar neden çok paylaşılıyor, çok konuşuluyor? Birkaç tane istatistik vermek istiyorum. Sonra da nedenini toparlayacağım. Konda'nın bir araştırmasına göre Türkiye'deki insanların %64'ü bir konuda bir konu bildirim yaparken objektif kriterlerle değil de kendi olduğu kutubun kriterleriyle hareket ediyor. Dolayısıyla Melih Bey'in bir haberini gören bir insan ya buradaki gerçekten Kurbağalı Dere'ye benziyor diye düşünmüyor. Melih Bey benim partimden ve benim dünya görüşümden diyerek onu yaygınlaştırmaya çalışıyor. Bu tam tersi de aynı şekilde doğru tabii ki. %75'imiz ise sahte haberi ben kesinlikle belirleyebilirim diye beyanda bulunduktan sonra yine bu Amerika'da yapılan bir araştırma, minimum %25 oranında yanılan insanların yüzdesi. Diğeri daha enteresan. Kesinlikle sahte haber paylaşmak sakıncalıdır, ben asla sahte haber paylaşmıyorum deyip geçen ay içinde sahte haber paylaşan insanların oranı da %85. Türkiye ise, bu da çok ilginç bir bilgi. Reuters'in 2018'deki Digital News Report'una göre en çok sahte habere en geniş ölçekte maruz kalan ülke bizim ülkemiz. Bunun sebeplerinden bir tanesi de bu dün açıklandı. İnanılmaz yeni bir bilgi. Türkiye'deki son 3 senedeki yerel Twitter trend konularının %47'sinin sahte olduğu, yani botlar tarafından trend topic haline getirildiğini bir araştırma sonucunda belirlediler. Bu dünyada görülmemiş bir manipülasyon örneği. Gerçekten Türkiye'de bizim doğru habere ulaşmamızı istemeyen ve bunun için çalışan insanlarla da mücadele etmek zorundayız. Yani sadece ilginç haberler veya komik haberler değil, bir de böyle düşünsenize yani Twitter trend topiklerinin %47'si botlar tarafından oluşturulan bir ülkede yaşıyoruz. Şimdi bunların bu kadar yoğun olmasının sebepleri az önceki istatistiklerden zaten. Birincisi yankı odalarını çok sevmememiz ve burada yaşamayı kabul etmemiz aslında. Tekrar yankı odası nedir diye pek anlatmayacağım. Yani çok anlatan insanlar oldu bunu. Ama kısaca Facebook'ta biz veya Twitter'da veya Instagram'da her yaptığımız tercih bizi biraz daha bizim gibi düşünen insanların arasına ve onlarla beraber olmaya itiyor ve bu sayede biz diğer insanların görüşünü görmüyoruz.
Algoritmalar gene aynı şeyi yapıyor. Bizi belirli bir yöne doğru ilerletiyor. Bunu bir de Türkiye'deki düşük medya okuryazarları ve özellikle gazetecilik mesleğinin yaşadığı baskıları üstüne bir de troll ekiplerin kurulmasını eklediğimiz zaman gerçekten bizler yalan habere tam olarak hazırlanmış oluyoruz. Burada bizim yapmamız gereken en temel şey esasında sakin olmak. Bir haber gördüğümüz zaman bir durup düşünmek. İlla onu biz ilk başta paylaşacağız, paylaşmalıyım veya paylaşmazsam dünya duracak diye bir şey yok. Emin olun, yani onu ne kadar hızlı paylaşırsınız paylaşın, 100. 500. 500. 1000. bile paylaşan olmayacaksınız. Bir sakin olup düşünmekte fayda var. Kaynağınızdan emin olmak lazım. Birden fazla kaynaktan teyit etmeye çalışmak lazım. 5N 1K'yı hatırlayıp o haberi ona göre yorumlamak lazım. Ve en önemli şey bence farklı gruplardan da insanları takip etmek ve onların habere yaklaşımını bakmak lazım. Sadece sizin gibi insanların düşündüğü sosyal medya ortamlarında olduğunuz zaman her zaman birilerinin manipülasyonuna daha açık olacaksınız. O yüzden kızsanız da, üzülseniz de bence yani bu sunumdan da bir çıkaracağınız sonuç varsa şu anlık için hem kendi iş yaşantınız için de daha iyi, farklı farklı sosyoekonomik kategorideki insanların düşüncelerini görürsünüz. Hem de gerçekten kendiniz için bir iyilik yapmış olursunuz. Zamanın sonuna geldim ama son bir şey daha göstermek istiyorum. Bu da bölüm sonu canavarı olsun. Deepfake'ten hep bahsediliyor zaten, sizler de işiniz gereği eminim bu konuyu çok iyi araştırıyorsunuzdur ama ben en son bu Tom Cruise'un videolarından sonra artık yani tamamen işin çığırından çıktığını gördüm. Sizi birazdan seyrettireceğim onları hemen. Bunların fake news'a yapabileceği patlama etkisini ve hepimizin hayatını ne kadar zorlaştıracağını çok iyi düşünmek ve bunlara karşı tedbirler almak lazım. Fatoş Hanım, ben başlatıyorum onu. Siz ne zaman isterseniz durdurursunuz.
Ersu'cum bir dakika, başlatma, başlatma.
So,
Ersu bir duralım.
a little embarrassing, you know, reminds me once in Russia.
Ha, tamam.
Ben Ersu'cum çok teşekkür ediyorum. Çünkü benim sorularımın hepsinin cevabını verdin.
Ha, tamam.
Dolayısıyla sen bütün bunlardan sonra en önemli olan hız meselesi. Başlamadan önce bir düşünmek lazım diyeceğim.
Evet, evet.
Çünkü en son video ile bitiriyoruz. Lütfen videonu başa al ve öyle devam edelim.
Tamamdır.
That's why. Oh, so <laughs> just, oh, it's a little embarrassing, you know, reminds me once in Russia ran into Gorbachev.
He said, "Mr. Movie Star, are you nervous?" I said, "No, Mr. Gorbachev, I'm not nervous." He goes, "Well, remember how much a polar bear weighs." I said, "Polar bear?" He said, "Enough to break the ice." <laughs> It's the last time I've ever seen Mikhail Gorbachev. What's up, TikTok? You guys cool if I play some sports? I love it. More for the audio experience as much as the momentum. Hey, listen up, sports and TikTok fans. If you like what you're seeing, just wait till what's coming next.
Burada durdurabiliriz bence. Yani bu görüntülerin hiçbir tanesini Tom Cruise oynamıyor gerçekten. Daha önce
Gerçekten mi? Ben bile ne oluyor diye o kadar absürt buldum ki nasıl birbirine bağlandı diye. Süpermiş Ersu. Çok güzel bir örnek.
Evet. Teşekkür ederim. Yani bundan sonra dediğiniz gibi yani hızlı olmayacağız, dikkat edeceğiz. Bu beyefendinin gerçekten Tom Cruise olmayabileceğini bile artık yavaş yavaş düşünmeye başlamak lazım. Çok ilginç çağlar.
Çok teşekkür ediyoruz Ersu.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Şimdi sıra gençlerimizde.
İyi günler.